Evet arkadaşlar, video çekeceğim.
Kasıyor sanki, ben de bilmiyorum niye öyle.
Kuzenimle Soccer Battle videoya başladık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi devam ediyoruz.
Çekiyor mu taşkala mı?
Yok, şu videodayım. Zero at şu pası.
Sıfır.
Çok iyi, bravo. Şimdi izleyin.
Bana ver hoca, ben de.
Nasıl korkutacağım. Korkutamadım bile.
Aferin.
Oha.
Bana ver tekrar.
Olmadı.
Açıyor.
Olmadı. Kandıramadım adamları. Adamlar etkili geldi. Aha, kuzenim attı golü. Bravo Baran. Baran attı. Ayıcık şirin oyun. Maç 1-0. 1-1.
Beleş.
Beleş gol. Çok basit. Bakalım diğer maçlarda neyle kazanacağız. Mertens olan kuzenim bu ara. At. Zero. Oy, güzel attı Zero.
Öyle şey.
Zero, zero, zero. Coca-Cola zero atıyor golü. Coca-Cola. Eriyecek. Katak ya Coca-Cola. Hiç sevmem kolay.
Hadi bakalım. Tekrar.
Tekrar. Yeah, zero çıktı.
Sen çıktın. <laughs>
Zero'yu <laughs> videoda olunca. Şimdi devam ediyoruz. Birinciye oy verdim mi bana? Bir.
Hı hı.
Bakalım gelecek mi? Durdurmadım videoyu henüz. Açılana kadar durdursam mı? Gerçi hemen açılır zaten. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, like kurutmayı unutmayın. Hayvan kokuşa arkadaşlar, insan konuşa konuşa anlaşıldı demişler. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kuzenim Baran'la video.
Bana bunu.
Direkt ben Baran'a attım.
İleride
<laughs> Taşkala. At.
Ya atsana arkadaşım ya.
Eğri, eğri, bitecek eğri ya Arap.
<laughs> Nasıl ya?
Bakın bu oyunu Araplar oynamazsın. Mallık yapıyorlar ya. Of of.
İleride.
At.
Lan.
Eğri, eğri, eğri bitecek eğri.
Ne?
Aa, Baran'da top. Bravo Baran. Attı pası.
<laughs> Beni kaydı. AFK kaldı.
Bakın Baran'a şık pas atacağım. <laughs> Çok komik. Gülmekten lavabo bana kustu ve gol mü? Gol olmadı. Oo, kaydım. Vallahi geliyorlar. At geriye.
Çok kapalı oynuyorsun.
Hayır. Benim hatam. Adamı korkutmak için Baran üzerine gidiyordum. Korkutmak için ha. Eğri, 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 eğri ya.
Lan aramızda nasıl attı? Niye oraya attı lan?
Götümü siksinler ya. Bok gibi oynadım. Gördün mü nasıl mallık yaptım? Adamın üstüne gittim. Videoda da belli.
Heyecan attı lan. Yapacak bir şey.
Korkutmak için adamı üzerine gittim. Tam da tersi. Giden mi üzerine?
Ya. Ya timing'e bak.
Hayır.
İyi.
Aa! Aman golü yiyeceğiz. Aman. Oo, çok fena. Çok berbat şey oldu.
Öldük güzel bok gibiydi.
<laughs> Gördün mü ne oldu? Çok fena pas atıyor amına koyduğumun çocuğunu, görüyor musun?
<laughs> Bu araba ya.
Of of. Yenemedik kuzenimle. Buradan kuzenime ve bana bravo yolluyorum.
Bunu atma. Bok gibi.
<laughs> İş olmaz. Atayım mı? Yok. Tamam.
Gel. Ya tekrar bastım, tamam gel.
Tekrar bas. Onunla basma. Video devam ediyor şu an. Durdurayım mı açılana kadar? Evet arkadaşlar. Mertens Murat A. İlk defa zenci oyuncu koymadım ha ismimi.
Bende kal.
Hep zenci oyuncu koyuyorum ya normalde.
<laughs> Bana at. La at.
Kuzenime attım.
Sakat gibi kayıyor.
Buradan Baran'a selamlar olsun. Şimdi devam ediyoruz. Aha, adamı korkutmak için üzerine gidiyorum.
Benim gidiyor ya.
Oo, işte böyle. Böyle. No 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 no. İngilizler gibi konuşuyorum. İngilizler bu oyunu oynarken. Hey, neyse. Şimdi devam ediyoruz. 1-0 oldu. Morata'dan Mertens'e, Mertens çok güzel gol attı. Şimdi pası verdim, olmadı. Bakın gösteriş için kaydım. Ama golü yiyeceğiz. At en ileri. Çok iyi.
<laughs> Eziye bak. Taş kalasını attım. Gülmekten lavabo bana kustu. Neyse. <laughs> Taş kala. Şimdi kaç kaç maç skor? 2-0. Bunu her iddiada. Aman pazara uçmayalım.
Güzel oldular.
Sonunda kutlu. Aman aman aman. Çok dikkatli oynayın.
Yakın pasaj.
At.
Kanat gidiyor ya bizde. Olmadı pardon.
O geliyor.
Yok atamadı.
Oo, bir şeyler oldu orada. Hadi atarız. Hadi, hadi ileri. Heh, böyle olacağını tahmin ettim.
Bak.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
<laughs> Pardon.
Beleş. Adam beleşe attı. Basit gol. Ve yendik.
Ping var ya, ışınlanıyor bende herkes.
Baranda internet gitti. Bakın videoya 7 dakika. Hazır vereyim mi?
Ya hazır ver.
Hayvanlar koklaşa koklaşa insana konuşa konuşa anlaşılır. Her ne yaraksa ne diyeceğimi unuttum amına koyayım.
Hazır ver.
Videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada en sevdiğiniz hayvanlarını yorumlara yazın. Benim kaplan, ayı, jaguar, aslan, kaplan en sevdiğim hayvanlar. Bir de jaguar. Çok tatlı kedilerdir kaplanlar. Şimdi devam edelim. Geldik. Bu arada yanlış anlanmasın.
<laughs>
Aha, top bizde. Hayır ya. Benim hatam. Eğri eğri.
Bizimki attı salak bizimki.
Of. Hataya.
Bizimki attı aptal ya. Baksana.
Nasıl? Mal. Ben de diyorum karşıda karateci karakter yok.
O kadar yola atıyor.
Nasıl atmış?
Oo. Sen gidince güllere kar gül pembe. <laughs>
<laughs> Niye oğlum gerçi ona asist.
Asisti mi gitti?
Benimki değil onun.
Biliyorum.
Gitti.
Adam pas atmayacak artık. Dedim ilk defa taşkala yapayım 40 yılda neyse. Şimdi gideyim topa. Ya yeter ya.
Attım.
Attım. <laughs> 2-1 oldu. 2-1 harika paslaşmalar. 2-1 maçın skoru. 3-1 yapacağız.
Olmadı.
Hadi yetişirsin ondan. Ve gol. Gol yetiştim. Gol attık 3-1. 3-1 oldu maçın skoru şu. V karakteri var ya çok hızlıydı. Ama yetiştik sonunda. Değil mi bana? Maçın
Ya tekrar oynayalım. Bir hatası oldu da.
tekrar oynuyor. Adam iyi.
Başlayalım.
Adam iyiydi bu sefer. Bakayım. Şey modu açılsın. Rahatsız etmeyin modu. Heh, tamam. Devam ediyoruz. Atacağız. Ya, hadi başla ya. Bir türlü başlamadı. Sikeceğim bu oyunun bu hatasını. Başla amına koyayım. Başla başla başla, sabrım yok benim. Sonunda başladı. Dünyada normalde hayatta küfür etmem arkadaşlar. Aman aman dikkat edin. Top bende. Top bende. Sakin olun.
Bana ver.
Hayır, benim hatam gene. Gene benim hatam.
Versene ne var? Vermiyor.
Ah. Şansını ben bu adamın sikerim.
Verseniz gol atacağız.
Siktirdim mi?
<laughs> Olmadı.
Hayır.
Pas attım. Hayır. Hayır, o atmayacak. Ben atacağım. Ben atacağım kendi kaleme. Olmadı. <laughs>
Bir golü verdim.
Gülmekten la bu bana kustu. <laughs>
Sinirlendim.
Yedik. Bak burada duracağım. Şimdi atsınlar amına koyayım. Hadi atsınlar.
Hadi bakalım. Şimdi atayım.
Bak bak. Saçmalığa bak. İlk önce onlar dokundu.
Pas vermiyor.
Bravo.
Hiç pas.
Golü attık. 1-1 oldu.
Bok gibi oyun anasını satayım. Sinir oldum.
Sikereceğim böyle oyunu ya. Bravo videosu çeksek daha çok mu sarar? Videoya gelince bak ne oldu. Profesyonel adamlar.
Tamam.
Of of. Ya siktir git amına koyayım ya. Geçin ya.
Baksana çok basit verdi.
Yanlış anlanmasın, küfür ediyorum. Oyuna ediyorumdur ya da salak oyuncağa ediyorum. Yani kuzenime hayatta etmem asla. Şimdi devam edelim. <laughs> Devam ediyoruz. Yani dediğim gibi küfür ediyorsam ediyorumdur, kuzene değil.
Aptal ya, aptal var.
Hayır. <laughs> Ben dedim adama sağ sol diki dakika yapayım.
Ne bok gibi oynuyor.
Kuzenime etmiyorum yani küfür ediyorsam dediğim gibi.
Pas da vermiyor Yusuf.
Yani
Geç hemen geç.
şimdi devam ediyoruz.
Geç. Yusuf.
Yani oyuna veya sinirden ediyorumdur ediyorsam öyle.
Haydi hazır ver.
13 dakika oldu.
Hazır ver, hazır.
Hazırım. Bu sefer yeneceğiz. Gene dördüncü amına koyacağım dördüncü haritanın da. Esnedim arkadaşlar. Devam edelim. Açılana kadar durduruyorum arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.
Bu da sakat gibi oynuyor bu da.
Açtım videoyu.
Sakat
Durdurmuştum, açtım şu an. Oo, çok iyi, çok. Baba harika.
bu kadar. Bu kadar, bu kadar basit oyun. Pas verirse ben de veririm.
İşte böyle. Karşı oyuncu böyle ezik çıkar, ezik. <laughs> <laughs> Ya, ikimizi çalımladı.
Salak mıyım ben lan?
Sen git, ben sana atacağım. Aynen öyle. Senki yetişene kadar gittim, verdim. Şimdi kaç kaç 2-0 arkadaşlar. Ne diyeceğimi unuttum. Siktir git amına koyayım diyorum kendime sinirden. Çünkü ne diyeceğimi unutuyorum. Bakın çünkü değil çünkü. Çünkü ben şakacıyım. En ortadan atabilir misin?
Olmadı.
Olamaz. Hayır o değil, ben atacağım. O değil. Olmadı. Sorunu yok Baran, yeneceğiz. Kaç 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 2-1. Henüz 2-1 ya. Rakip streste şu an. <laughs> Saçmalığa bak, nasıl oldu lan o?
Allah Allah.
Öylesine kayayım dedim, gördünüz mü arkadaşlar? Gülmekten la bu bana kustu. Oha. Saçmalığa bak ya. Kaçıncı maç?
3, 4'e geç.
<sighs> Bıktım esnemekten. Eğrifi esnemek eğri ya.
Gel lan!
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz, evet. Evet arkadaşlar, başlıyor şimdi. Başladı. <laughs> Baran açtı sesi oyun. Şimdi devam ediyoruz. Karşı takım tabii bizim eski oyuncu.
Sakat gibi oynuyor böyle.
Sabio deyince aklıma sabun geldi bizim oyuncuda. Sabio sabun geldi aklıma. V deyince de sabun markası. Tıklasam daha iyi kayarım. Ayarım yok ya. O yüzden. Bravo. Böyle atarız. Maç skoru kaç kaç arkadaşlar? 1-0. Sikeceğim maç skorunu. Düzgün oynamaya çalışayım. Pas atayım dedim, bak ne oldu. Aha. Ben aldım topu.
Çok pahalı.
Olmadı.
Yanlış yaptım.
Alamadım. At.
Çok geç attı adam ya. Mal. Çok iyi. İleri ileri ileri. Hayır. <laughs> Taşkala yapayım dedim. Çok komik. Gülmekten lavabo bana kustu. Çok komik. <laughs> Çok komik, gördünüz mü arkadaşlar yaptığım taşkalayı? Dedim şaka amaçlı yapayım. Gülmekten lavabo bana kustu. <laughs> Devam edelim şimdi. Bak izle nasıl kayacağım. Ustaca kayacağım. Ustaca kayacağım. Oo.
<laughs> Taşkala.
Taşkala resmen. En ileri atsan sen gidince güller akar gül pembe olacak. Yani golü atacağız. Neyse arkadaşlar 20 dakika oldu.
Bir saat yok.
Şeyi kapatıyorum videoyu. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Baranda maç yap.